Bilkom güvencesi ile bizlere sunulan TCL 58P635 bugünkü televizyon modelimiz bu.
O zaman en can alıcı soruyla başlıyorum.
Başlayalım.
Üretici firma ve satış sonrası hizmet politikası.
Kötü başlayıp sonradan düzeldiğimiz konudan başlamayı tercih ettin sevgili İlteriş. Bilkom güvencesinde geliyor bu ürün Türkiye'ye. İthal ürün ancak şu ince detayı aktaralım. Türkiye'de üretiliyor. İstisna 2-3 model haricinde üretimler Türkiye'de yapılıyor. Bu konuda da yine bilgi paylaşmış olalım. Satış sonrası hizmetler konusunda ise HTS Teknik Hizmetler ile çalışıyor TCL markası. HTS Teknik Hizmetler Türkiye'nin 81 vilayetinde yanlış hatırlamıyorsam 973 ilçe vardı. Oldukça büyük bir çevrede yapılanmaya sahip bir satış sonrası hizmet şirketi. Ancak TCL markası adı altında münhasır servis kurulumları veya bazı yerlerde konsept de deniyor. Konsept servis kurulumları da devam ediyor.
Kasa, kozmetik ve kumanda yorumun nedir?
Kumanda aslında birçok kullanıcıdan da yine aynı konuda geri dönüş alıyorum. Numerik tuş takımı olmayan ancak oldukça ergonomik olması nedeniyle çok sevilen bir kumanda yapısı. İnce, narin, bütün tuşlara oldukça kolay erişilebilen ve kullanışlı bir kumanda. Televizyonun genel kozmetik yapısına odaklanacak olursak yine bir frameless yani çerçevesiz televizyon ile karşı karşıyayız. Televizyonda ciddi bir estetik durum söz konusu. Bu ürünler genellikle duvar montajı olarak da kullanılıyor ancak yengeç ayak diye tabir ettiğimiz bu çapraz ayak sisteminde bizdeki gibi bir konsol üzerinde oldukça şık durduğunu da söylemek gerekiyor.
RAM, ROM ve işlemci bilgisi gibi teknik detaylardan bahsedelim biraz.
Bahsedelim. Yani aslında burada sadece benim anlatmamdan ziyade bu ürün üzerinde 1.3 GHz işlemci var mesela. 4 çekirdekli. Ancak burada sadece anlatmaktan ziyade tüketiciler dilerse kendileri de girip görebilirler diye hemen şöyle izah edelim. Şuradan çıkalım oyun konsolumuzdan. Burada Home butonumuzda hemen bir kontrol edelim. Şurada Quick Panel üzerinden AIDA 64'e geçelim. Bakın burada sistem bilgilerine rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sistem bilgilerinde hangi anakart hangi board üzerinden toplam bellek mesela 2 GB olarak burada dahili depolama alanı 10,16 GB diyor. Şurada hemen ince bir detay verelim. İşletim sisteminin kendisinin kullandığı alanın çıkarıldıktan sonra tüketiciye kalan kısmından bahsediliyor. Aslında burada 2 GB RAM bellek ve 16 GB da dahili depolama alanı var diyebiliriz. Bunun haricinde Bluetooth versiyonu bu televizyonda 5.0 Bluetooth desteği var. 4 artı diyor, yani 4'ün üzerinde diye söylüyor. Arzu eden işlemci bölümüne bakabilir. İşlemci de burada 4 çekirdek ARM Cortex A55 1300 MHz yani 1.3 GHz bir işlemci olduğunu söylüyor. Bu tarz detay veren programlarda şu kesinlikle tüketiciyi yanılgıya düşürüyor. Bu programlar panelin Gerçek okuma hızını algılayamıyorlar, bilginiz olsun. Bakın ekran bölümüne girdiğinizde bu sisteme bakacak olursanız ekran çözünürlüğü 1920'ye 1080. Ancak burada panelin size bu ekranda verdiği, yani şu yazı ekranında verdiği çözünürlüğü anlatıyor. Normal şartlarda burada bir panelin kendi verdiği çözünürlük kapasitesi var. Bir de şu ekranın size verdiği çözünürlük değeri var. Bu program 1920'ye 1080 okuma yapıyor. Bu arada GPU işlemcisinin de Mali G31 olduğunu da 800 MHz'de bunun bir kapasitesi vardı. Onu da aktarmış olayım. Genellikle abi 4K diye aldık, neden Full HD televizyon çıktı soruları geliyor. Burası sizi yanıltmasın diye o konuda da bilgi verelim. Aynı zamanda yine anakartımız üzerinde 3 adet HDMI portumuz var. Bu HDMI portları 2.1 destekli fakat bu 2.1 desteği 120 Hz panellerde olan 2.1 desteği ile karıştırılmamalıdır. EARC desteğinin gömülü olduğu bir 2.1'den bahsediyoruz. CI Plus modül girişimiz, optik out çıkışımız, RJ45 bağlantı yuvamız gibi aynı zamanda dahili uydu alıcısı ve karasal yayın için tuner giriş portları da anakart üzerinde mevcut.
Panel bilgisine gelmeden önce menü ve arayüze bir göz atalım.
Menüye aslında televizyon üzerinden de bakabiliriz. Hemen kumandamızın Home butonuna bastığımızda televizyonumuzun ana ekranında Google TV işletim sisteminin arayüzü zaten bizleri karşılamış olacak. Ve bu arayüz üzerinde siz hangi portala gitmek istiyorsanız veya hangi uygulamayı açmak istiyorsanız dilediğinizi buradan tercih edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse biz en son mesela YouTube'da ambiyans modundaymışız. Bunu devam ettirelim. Genel anlamda özellikle sohbet edecekken veya hani bilgisayarda sistem üzerinde çalışma yaparken hani televizyon dikkatimizi dağıtmasın diye bu tarz bir ambiyans ortamında çalışmak bizim hoşumuza gidiyor. Benim hiç işim olmaz öyle programlarla diyen dostlar için ana menüye dönerek buradan dilenen herhangi bir uygulama üzerine yine geçilebilir. Buradan Amazon Prime üzerinde de bir kontrol sağlayabiliriz. Yine Amazon Prime üzerinde herhangi bir izlemek istediğiniz içerik içinde seçip burada izlemeye devam edebilirsiniz. Uygulamalar ile bir işim yok. Ben direkt olarak dahili uydu alıcısına gidip herhangi bir televizyon kanalı izlemek istiyorum diyenler için hemen bir kaynak seçici yani source butonuna basıyorum. Karşıma çıkan seçenekler içerisinde TV seçiyorum. İzlenmek istenen kanal burada seçilip burada herhangi bir şekilde tercih yapılıp ürün televizyon modunda yine izlenmeye devam edilebilir. Ürün ile ilgili yapılmak istenen her türlü ayarda burada ayarlar menüsüne tıkladığınızda Kanallar ve girişler, ekran ve ses, ağ ve internet, hesaplar ve oturum açma, gizlilik, uygulamalar, sistem, uzaktan kumandalar ve aksesuarlar ve yardım ve geri bildirim bölümlerini burada görebiliyorsunuz. En çok kullanacağınız yerlerden biri olan ekran ve ses bölümüne girelim. Akıllı ayarlar bölümünde hemen yan tarafta zaten Türkçe olarak açıklamaları yapılmış. Resim bölümüne gelelim. Resim ön ayarlarında biz dinamiği tercih etmişiz. Siz arzu ederseniz standart, HDR iyileştirme, spor, sinema gibi seçenekleri tercih edebilirsiniz. Parlaklık bölümü, burada bahsedilen parlaklık ekranın parlaklık seviyesi, yani backlight unit dediğimiz arka aydınlatma seviyesini anlatan bir parlaklık. Renk doyumu bildiğiniz renk ayarı, gelişmiş ayarlar bölümünde de yine parlaklık ayarını burada yapabilirsiniz. Siyah seviyesi, dinamik kontrast, siyah iyileştirme, dinamik parlaklık gibi bütün ayarları bu menü üzerinden yapabilirsiniz. Bunun haricinde ses ile ilgili yapmak istediğiniz ayarlarda biz en son oyun testleri yaptığımız için ses ayarımızı da oyun moduna aldık. Surround sanallaştırıcıyı açık hale getirmişiz. Bas iyileştirici ve ses netliği tanımla birlikte yüksek olarak tercih edilmiş. Bunlar hiçbir zaman sabit kalması gereken ayarlar değil, sizin kullanıcı profilinize ve izlediğiniz içeriğe göre değiştirmeniz gereken ayarlardır. Bu konuda bilgi vermek isteriz. Ses menüsündeki gelişmiş ayarlara bakacak olursak, televizyonu radyo gibi ben sadece müzik dinlemek istiyorum, boşuna elektrik tüketmesin, panelde eskimesin diye düşünenler için sadece ses özelliği kullanılabilir. Biz televizyonumuzu duvarda değil masada kullandığımız için ayaklık olarak tercih ettik. Denge bölümü, otomatik ses seviye kontrolü. Genellikle burada kanallar arasındaki geçiş ve hatta izlediğiniz bir kanal reklama girdiğinde programın ses seviyesi ile reklam yayınının ses seviyesini dengelemek için kullanılır. Yine burada dijital ses çıkışı bölümü otomatik olarak tercih edilmiş. Bu kullanıcı profilinize göre yine sizin değiştirebileceğiniz bir özellik. Menü kısmımızın genel olarak da bu tarz bir uygulamaya açık olduğunu görelim. Hakkında bölümüne girdiğinizde şurada zaten televizyonumuzun işletim sisteminin Android 11 sürüm olduğunu da görüp belli aralıklarla arzu ederseniz burada kontrol edebilirsiniz. Hatta yazılım yükseltme kontrollerini de yine buradan sağlayabilirsiniz.
Şimdi sırada panel bilgisi ve panel performansı var.
Panel bilgisi genel anlamda biz tüketicilerin öğrenmek istediği fakat TCL gibi cesur bazı markaların dışında hiç kimsenin paylaşmak istemediği bilgiler. Aslına bakacak olursanız inceleriz.com platformunu korumamızın en önemli nedenlerinden biri de buydu. Biz sizlere bir ürünün ne kadar güzel olduğunu anlatmak üzere değil, o ürünün üzerindeki donanımların sizlere neler verebileceğini anlatmak üzere içerik üretmek istiyoruz. Bu arada TCL'e de teşekkür ediyorum ki bu anlamda hiç çekinmeden söküp parçalayacağımızı bilmelerine rağmen çekinmeden bize ürün gönderiyorlar. Biz de gönül rahatlığıyla söküyoruz, bakıyoruz, donanım testlerini yapıyoruz ve sizlere de sonuçlarını paylaşıyoruz. Bu anlamda hemen belirtmem gerekir ki TCL ürünlerde görmeye alışık olduğunuz CSOT, yani China Star Optoelectronics Teknoloji tarafından üretilmiş paneller değil, CHOT, China Hong Optoelectronics Teknoloji tarafından üretilmiş panel mevcut bu televizyonda. Bu panelin özelliklerinden birisi yine VA tabanlı fakat yan açı duyarlılığı oldukça iyi performans veren bir VA panel olmasıdır. Tipik 5000 bölü 1 kontrast oranı, %1 anti-glare kaplama, bu eleştirilebilecek noktalarından biri. Genellikle anti-glare kaplamaları zaten %1 ile %3 arasında görüyoruz. Yani bunun üzeri çok fazla karşımıza çıkmıyor. Özel olarak üretilmiş mat paneller hariç. CSOT'nin %57 matlık oranı ile ürettiği paneller olduğunu da biliyoruz. Ancak o paneller bu modellerde kullanılmış ürünler değil. CHOT'nin bu panelinde bizim için önemli olan çip sayısı 12. Yani bu üründe 12 adet paneli destekleyen çip 10 film kullanılmış iki ayrı buffer board üzerinde. Ki zaten bütün panellerde yine iki ayrı buffer board olur. Çok istisna bazı paneller buffer boardları bölerler. Eskiden curved dediğimiz panellerde bu bölme işi çok daha yoğun olurdu. Yan açı performansı olarak oldukça başarılı. Renk algoritması olarak oldukça başarılı. Sevgili İlteriş'in montaj esnasında ekleyeceği Oji oyununda gördüğünüz üzere karanlık sahnelerdeki siyah performansı da oldukça başarılı. CHOT panel TCL 58P635 model televizyonda sizleri şaşırtacak.
Geçmişte 58 inç ürün grubunda yaptığımız eleştiriler nedeniyle bu ürünü neden önerdiğimizi merak ediyorlar.
Haklılar merak etmekte, ancak biz de tedirgin olduğumuz ve tüketici adına tereddüt ettiğimiz her konuda mesafe koyma konusunda haklıyız. Neden? Özellikle 58 inç ürün grubunda üretim yapan panel üreticileri belli. Sınırlı sayıdadır. Beijing Optoelectronics yani BOE Display, China Hong Optoelectronics yani CHOT dediğimiz panel üreticisi ve aynı zamanda Panda panel üreticisi 58 inç grubunda üretim yapan kısıtlı sayıdaki panel üreticilerinden biri. Şimdi BOE Display 58 inç grubunda mesela VA tabanlı üretim yapıyor. Normal şartlarda ADS yani IPS tabanlı olmasına rağmen. Panda diğer panel üreticilerinin aksine oksit tabanlı bir teknoloji üzerinde üretim yapıyor. Diğer panel üreticileri ise amorf silikon tabanlı bir teknoloji üzerine üretim yapıyor. Şimdi 58 inç grubu ağırlıklı olmak üzere yine özellikle Panda panel üreticisinin ürettiği panellerde 2-2,5 yaşlarında çok erken zaman diliminde arıza tespit edince biz elbette ki 58 inç ürün grubunda bir mesafe koyduk ve insanları da yıllarca uyardık. Hala bugün uyarmaya devam ediyoruz. Ancak burada konu panelin ebatının sadece 58 inç olması ile ilgili değil. Bir, üretimin yapıldığı teknolojinin tabanı. İki, üretim yapılmış olan panelin kod uzantısı bizim için önemli. Örnek veriyorum, XYZ123 kod uzantılı olanı biz biliyoruz sakıncalı olan üretimlerden. Ancak XYZ124 olarak yeni versiyon bir üretim yapılmış. Biz o kodu gördüğümüzde testlerini de yapıp istediğimiz sonuçları elde ettiğimizde o ürünü önermekten çekinmiyoruz. Burada da CHOT'nin üretmiş olduğu bu panelin kod uzantısı üzerinde de gerekli kontrolleri yaptık. Panel üzerinde de gerekli testleri yaptık. Bu televizyon özelinde, yani 58p635 özelinde 58 inç olmasına rağmen uyarıda bulunmamızı gerektiren veya tüketicinin tedirgin olmasını gerektirecek herhangi bir durum olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Yine merak edilen bir konu ses performansı.
Elbette ki görüntüden sonraki en önemli konulardan birisi televizyon söz konusu olduğunda bu televizyonda 2x10 Watt Dolby Audio destekli bir ses sistemi mevcut. Bu üründe DTS desteği yok. O konuyla ilgili tüketicileri uyaralım. Daha önceki portlar bölümünde söylediğimiz üzere bir ses sistemi bağlamak isterseniz arka tarafta Optic Out yine mevcut. Bluetooth 5.0 desteği de mevcut olduğundan dolayı kablosuz olarak ses sistemi ile bağlantı kurabilmenizi sağlayabilecek özellikleri de kendi içerisinde barındırıyor. Kaldı ki olay sadece rakamsal olarak 2x8, 2x10, 2x12'de bitmiyor. Aslında bu işin bir de mühendislik tarafı var. Bu işin bir de akustik tarafı var. Biz gerçek sonuçlara odaklanmayı tercih ediyoruz ve özellikle oynadığımız oyunlardaki ses performansı ile yine ürünleri test etmeye gayret ediyoruz. Ses anlamında da TCL 58P635 beklentileri karşılamış bir ürün.
Panel ve ses performansına değindik. Bir de görüntüleme ve ses teknolojilerine değinelim.
Aslında ses teknolojileri ile ilgili hemen bir önceki ses bölümünde söylemiştim. Dolby Audio sistemine sahip bir üründen bahsediyoruz. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden ses bağlantısı yapabilecek bir kabiliyete sahip ürün. Diğer görüntüleme teknolojileri anlamında ise HDR10 desteği mevcut. HLG yani HLG desteği yine bu üründe mevcut. EARC, CEC gibi desteklerin dışında üründe yerel karartma durumu da söz konusu. Ancak bölgesel karartma bu üründe mevcut değil. Bu konuda da yine sizleri bilgilendirmek isteriz.
Şimdi Xbox performansına geçelim. Bunu zaten arka planda görüntülü olarak oynatıyor olacağız.
Evet. Aslında şöyle, oyun konsolu bizim için en önemli test unsurlarından birisi. Normal şartlarda biz oyun konsolunu sadece oyun oynama performansı olarak değerlendirmiyoruz. Bizim için önemli olan olay şu. Biz oyun konsolunu aynı zamanda bir checklist olarak da değerlendiriyoruz. Neden? Sevgili İlteriş zaten o konuyla ilgili araya montajları girecek. Biz HDMI üzerinden yaptığımız bağlantı sayesinde bütün dataların konsol üzerinden bize veri olarak gelmesini sağlayabiliyoruz. Ve konsol bize bu ürünün kaç herzi, hangi çözünürlüğü, hangi çözünürlükte kaç herzi, Dolby Vision desteği olup olmadığını, HDR desteği olup olmadığını, hangi çözünürlüklerde, hangi herzde, hangi detayları destekleyebileceğini varana kadar bütün özellikleri aktarabiliyor. Aslında o nedenle biz oyun konsolunu önce checklist olarak kullanıyoruz ve bir oyun konsolunu bir televizyona bağladığımızda bizim yaptığımız ilk iş öncelikle ayarlar menüsüne gidip televizyon ayarlar bölümünde desteklenen formatlara ve çözünürlüklere bakmak oluyor. Buradaki detayları gördükten sonra kişisel kullanıcı deneyimi olarak biz oyun oynamaya başlıyoruz ve ısrarla aynı oyunları aynı formatlarda oynuyoruz ki bir önceki yaptığımız testler ile bunlar arasındaki farkları ayırt edebilelim. Televizyon incelemelerinde her zaman için yaptığımız kontrollerden birisidir. Her televizyon incelememizde mutlaka sizlere Xbox X seri ile bir World of Tanks oyunu açıyoruz ve özellikle garaj bölümündeki bu yerdeki mazgalların bölümlerine bakmanızı istiyoruz. Biz buralarda minik ve ağır hareketler ile sizlere ışık kırılımlarının hangi performansla sağlanabildiğini göstermeye çalışıyoruz. Çok ciddi anlamda 60 Hz olmasına rağmen çok ciddi anlamda bir ürün performansı burada görüyoruz. 58p635 model televizyonda kullanılan CHOT panelde özellikle ağır harekete başla dur, başla dur dediğimiz yerdeki ışık kırılımlarını burada yok diyebilirim size. Şurada çimlerde aynı etkiyi görmek istiyorum abi. Dur kalk, dur kalk. Evet. Bu çalışıyor.
Gerçekten 60 Hz olmasına rağmen güzel sonuç.
Hep test ediyoruz. Çimlerdeki küçük hareket farkını, gölgelenmeleri size göstermeye çalışıyoruz. Bakın gerçekten orada da çok başarılı. Yaptığımız tüm bu incelemelerin sonucunda genel değerlendirmen nedir?
Şimdi ne bileyim, elimde tuttuğum kumandadan başlayacak olsak, şöyle kısa bir özet geçecek olsak, gayet estetik, ergonomik, oldukça kullanışlı, Türkçe sesli komut destekli, Google TV işletim sistemli, 2 GB RAM bellek, 16 GB dahili depolamaya sahip, 58 inç Ultra HD 3840x2160 çözünürlüğe sahip, oldukça kullanışlı, dahili uydu alıcılı HDR10 destekli bir televizyondan bahsediyoruz ve bizim için önemli detaylardan biri şuydu. Mayıs 2023 olarak söyleyecek olursak 2 gün önce biz bu ürünlerin sadece testlerini de yapmıyoruz. Aynı zamanda eşimiz, dostumuz, akrabamız, arkadaşlarımız var. 2 gün önce sevgili İlteriş de bu üründen 2 adet sipariş verdi. Neden? Çünkü bu bahsettiğimiz ürün 12.860 liraya satın alınabildi bugünün koşullarında. Diğer taraflara girmek istemiyoruz. 12.800 liraya televizyon almak başarıymış gibi anlatılıyor. Yani benim tarafımdan bu acı bir şey ama hani günün ülke koşullarına, ekonomik koşullarına göre 58 inç Ultra HD Google TV işletim sistemli bir televizyonun bu kadar özelliklerle birlikte 12.860 liraya satın alınmış olabilmesine biz artık biraz böyle mucize gözüyle bakıyoruz. Yani bundan daha iyi bir genel değerlendirme olmaz diye düşünüyorum.
O zaman teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.